Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Bana giriş yapıyorsun. Abi öyle değil mi? Sonra buradan geliyorsun. Arkadaşlara bir şeyler söylüyorsun. Evet, bugün sizin için abonelerime ev yapacağım. Siz de abone olun, size de yapayım. Falan diyeceğim ben, tamam mı? Sonra buradan koşacaksın koşacaksın. Buradan bakıyorsun 19 saniye oldu, görüyor musun?
Ya bunlar benim filmler, ben bunları hep izledim teyze.
Bak.
Hep hep.
23 saniye hiç kasıyor mu?
Bunların hepsini izlemişim ben.
Kasmaz.
Şu kalp gözleri böyle ibne kaynağı diyor ya.
Neden? Çünkü artık Mobizen var.
Aha.
Ya bu kraliyetini ben hep izlemişim.
Evet arkadaşlar, bugün sizde mağarada en derin kuyulara ineceğiz.
Şu aşağı bir karlı da karlı geldi. 15 kere izlemişim.
Gelin lavı yükseltelim diyorum mesela.
Ama ne yapacağım, başka bir şey yok.
Yavaş dedim, hayır. Bak mesela.
Şu Arif Sok'la var şimdi de. Arif Sok'la iyiydi ya.
Lav düşecek oraya.
Düşsün.
Şunu da izledim de.
Lav çukuru açacağız.
Bir şey oldu değil mi?
Aslında bak şöyle yapalım, böyle daha iyi olur.
Dur. Aa, evet, daha iyi olur.
Bir o çekelim.
Geçen sene işte bir tane daha oldu ya.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle
Katman kıyısına gelirsen çok kötü oluyor. Bir yandan aşağı inersin.
ne?
Katman kıyısına gelirsen bir yandan aşağı inersin.
Bu da 11. ayın 11'inde 3 sene önce 11. ayın 11'i. Bu da 11.
Ben bir şey yapacağım.
ayın 11'i.
Bak dur.
Bir de bunlar arkadaş. Aynı köylü.
Sen bombanın İngilizcesini biliyor musun?
Yani.
Ne?
Bombanın İngilizcesini biliyor musun?
Aynı köylü arkadaş.
Bomba mı?
Hı hı.
Bomb.
Daha sabahleyin kendi hesabından Emre'nin
Ne oldu?
Heh, ver.
için paylaşım yapıyor.
Bak dur. Burasına 15 dakika çekiyorsun, tamam mı?
Bugün oluyor. He. Rahat uyu yerinde şeydir gibisinden yiyelim.
Buraya geliyorsun.
Adam 2-3 saat sonra 4 saat sonra kendisi şehit oluyor.
Düşüyorum aşağı. Mesela burada suyu açıyorum.
Hemen dışarı çıkıyor.
Yani.
Suyu saldık buradan, görüyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben aklıma bir şey geldi.
Bak. Oo, bak su nereye gitti görüyor musun?
Biz hani Türk'üz ya.
Efendi ya.
Heh. Bomba da bak burada.
O da bilen bu.
Bomba hangisi biliyor musun?
Bir de çakmak lazım.
Ya bayram oturuyor senin yanına gelin diyor.
Bir şey yapacağım.
Bu da çocuğu.
Aynen doğru, bu çocuğun hakları ama bunun işini önce çözelim.
Benim canım sıkıyor da ne yapacağım bilmiyorum ya.
Bak. Meto gel. Bomba bu.
Ne?
Biliyor musun?
Allah tablet biliyor.
Bombayı alacağım. Bir de çakmak.
Çakma gerek yok.
Çakmak lazım olmazsa nasıl yapacağım?
Ne diyor o ne ya?
Ne, onu da bugün öğrendim bak, değil mi?
Ne diyor?
Mem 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 diyordu.
Nerede bu ya?
Mem mem mem. Heh.
Lan ağlama.
Boşa kalacak.
<laughs>
Bunu bekliyormuş.
Bu konuşuyor diyor kendi kendine pıt pıt bir şey yapıyor diyor.
264'lük.
Bak.
Çevirebilse biraz daha.
Bir şey aç.
Ne? Hayır. Sen çocuk musun? Kendine gel.
<laughs>
Ne oldu sesi?
Ne meliyorsun?
Ha.
Ha, buna çakmak gerekli galiba Meto.
Hı?
Aa.
Bir bana versene, bir şey yapacağım.
<laughs> Dur patlatayım, ondan sonra vereyim, olur mu?
Çakmak yok.
<laughs>
Çakmak yok ki.
Be.
Çakmak yok.
Be.
Alacağım şimdi çakmak, dur işte mesela.
Sabahları Metehan okula götürüyordu gel gel.
Çakmak nerede çakmak?
Metehan'ın gidecek evde ben gideceğim.
Bu mu çakmak?
<laughs> Neden çakmak?
Ama şunu söyle de bağlı şunu.
Kayıta var şey Serkan. Şey Mete.
Çakmağın İngilizcesini hemen şöyle yaz.
Kaç yaşında var?
Biliyorsan.
8.40'a.
Yok ya.
Ben şöyle bir yarım saat varım ya erkenden.
Çakmak.
Önce okula götüreyim diye.
Ben çakmak biliyorum burada ya, dur.
Tuğçe abla.
Bunlar ne alaka diye.
Öyle mi? Buna dövmezler ya.
Tuğçe abla. Tuğçe abla çakmağın İngilizcesi ne?
Çakmak.
İngilizcesi diyorum ya.
Çakmak değil.
Söyle adam akıllı, burada bir iş yapıyor.
Bilmiyor.
Sen nasıl İngilizce biliyorum diye geçiniyorsun köpek?
Ya ben ne bileyim. Çakmak sandı geri gidiyor.
Ne? Ne de?
Çakmakmış.
Ne?
Çakmak.
Ya yalan söylüyor, insana inanma ya.
Şey de fire yaz.
Ne?
Hayır sana güvenmem, kendim bulurum daha iyi.
Ne buluyorsun?
Çakmak bak bu. Çakmak taşı ve çelik.
Neymiş abi çakman İngilizcesi?
Görüyor musun? Çakmak taşı ve çelikmiş. Bak. Hazır mısın? Güm.
<laughs> Bir de
Suda
Eyvah.
orijinal diyor.
patlamıyor.
Çocuk alanları çok seviyor ya.
Gülüyor, bizi görüyor.
<laughs> Öyle yapamam babası.
Boom. Evet arkadaşlar, dağımız patlayacak şimdi. Hazır mısınız? Pat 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 pat.
Aa, ben şimdi şey yapacağım.
Dur ama ben oynuyorum.
Allah ısırgan dedi bu.
O da
Isırıyor, ısırıyor ya.
<laughs> Dur dur.
Ya. Geldim kaçtım.
Isırgan dedi.
8.
Günlük böyle 4 dakika video çek. Tamam mı?
Bakayım.
Yürüsü biraz elimden
Deniz yürümüyor değil mi?
Hepsinden küçük.
Dur bayram bir dakika. Şunu şöyle kaçtım ben şuraya bak.
Kırmış buraya.
Tabii.
Hadi git bakalım.
Ama en büyüğü bu gösteriyor.
Tamam hadi yardım bana.
O 2 yaşına kadar.
Nereye indin?
Yardım ediyor.
Ne?
Nereye indin?
12, 14 aylıkken
Siz ne yapıyorsunuz be?
Abi yeni video yapıyoruz.
Ne biliyorsun bu?
Ama geç yürüyor diyordum ya.
Sen anlıyor musun bu oyundan?
14 ay
Aa.
Minecraft.
Ben bu oyundan büyüdüm lan.
Yapma ya.
Olmuştu.
Minecraft oyun mu sen hiç?
Yani çok da
Oynamam mı abi lan, ne diyorsun sen?
Minecraft ha?
Benim ilk YouTube videom Minecraft.
Kimin?
Benim.
Öyle yürüme
Çektin ha?
Zamanında tabii canım, çok oynadım.
Valla bir şeysi yok herhalde.
Bak ateş ağaçları yakacağım bak şimdi. Bu
Telefon
Şu an kayıtta mı?
ağaçlar yanıp kül olacak. Kayıtlı şu an.
Konuşuyorum.
Konuşuyorum, gidiyor.
bakımlarına göre.
Şurada ateşin içinden bak. Gizli bir geçiş yaptım oraya.
Ha.
Burada ateş yanıyor. Ben şimdi aşağı düşmek üzereyim.
Ve nereye gidiyor lan bu?
Düşemedik.
Ben sana bak, biraz kas bir şey yapacağım, çok iyi.
Bak. Bak şimdi dur.
Yeraltı evi yapabiliyor musun sen?
Ne?
Yeraltı evi.
Geçe yapıyor değil mi?
Şimdi onu yapmak için uğraşıyorum bak.
Bu hafta işte tatil.
Önce yer altını kazacağım. Sen ne yapıyorsun böyle ya?
Furkan diyor sabah babamı bırakıyorum, annem bırakıyorum, abim bırakıyorum diyor, sonra geliyorum götüm abi
Ne o?
Bir şey
diyor.
Hah!
söyleyeceğim.
Ne o lan?
Sırayla.
Minecraft'ta bir şey yapabilirim.
Bak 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 bak.
Gidiyorum diyor, abimi alıyorum geliyorum diyor, 10 dakika diyor, annem bekliyorum burada fabrikada diyor, onu da alıyorum geliyorum diyor, tekrar eve geçiyor
Bak.
Eyvah.
diyor.
Çok patlayacak.
Sonra önce beni bırakıyor.
Babam çıkmıyor diyor, bugün yağmur yağıyor diyor, o da çıktı diyor, piyasaya diyor.
Yeraltı evi.
Çalışmıyor değil mi o Furkan?
Ha. Kızım ocakta işte bir oldu ki almaz almaz.
Asker. O da askere gitti.
Asker gidiyor ha. Ha.
20 yaşında mı?
Bizden gidecek o.
Yeter artık yeter.
Ha.
Ama geçen gittik ya türbelere.
Ha.
Bir daha
Bir versene bak, çok iyi bir şey
Dur
kendine gitmişler.
yapacağım.
bir ya <laughs> dur.
Gittiler.
Arkadaşlarla.
Kimler gittiler?
Arkadaşlarım.
Beğenmişler, bayağı sevdiler ya orayı.
Sabah namazına gittiler.
Oh, çok iyi yer açtın.
Allah Allah.
Orasını bana sal.
Tamam mesela anladın mı? Yeraltı ev yaptık diyeceksin. Konuşarak çekeceğim. Bak şimdi durduruyorum.
Ben yürüyerek de giderim.
Ben sana